Galatasaray maçı mağlup olduğumuz için çok üzgünüm. İlk yarı basit goller yedik açıkçası. Galatasaray'dan daha fazla pozisyon yakaladık, daha net pozisyonlar yakaladık. Ama rakibimiz geldi, 3 pozisyonda da golü buldu. İkinci yarı Galatasaray'a karşı oradaki atmosferde, kendi evlerinde çok büyük üstünlük sağladığımızı düşünüyorum. 3-2'den sonra 3-3 olabilecek bir pozisyon yakaladık ama peşine şanssız bir şekilde gol yedik. Bizim için üzücü oldu ama buradan bir ders çıkardığımızı düşünüyorum. Gayet iyi oynadık, gayet iyi mücadele ettik. Geri çekilmedik, cesur oynadık orada. Bundan sonra o maçtan daha iyi şekilde ders alıp daha iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Daha iyi olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü ben maç maç daha çok gelişmeyi isteyen, arzulayan bir oyuncuyum. Geçen hafta böyle bir istatistik olmuş. Ama ben daha iyi olabileceğimi, takıma daha çok katkı verebileceğimi düşünüyorum. Dediğim gibi geçen sene konuştuğumuzda da öncelikli hedefim Samsun forması gibi şampiyon olup ondan sonra Süper Lig'de oynamak demiştim. Bu hafta bunu gerçekleştirdim. Adım adım gitmek istiyorum kendi açımdan açıkçası. Tabii ki burada kulübüme para kazanarak hedeflediğim yerlere gitmek istiyorum. Bunun için çalışıyorum. Umarım diğer hedeflediğim hayallerim de gerçek olur. Yani bu şehirden çıkan bir çocuk olarak şunu söylemek istiyorum. Taraftarı arkamda görmek, bana destek olduklarını görmek çok özel hissettiriyor. Bu çok büyük bir gurur. Umarım benden sonra gelen alttan oyuncular da benim gibi bu duyguyu yaşar. En büyük temennim, en çok istediğim şey bu. Çünkü çok büyük bir akademi kuruluyor biliyorsunuz. Umarım benden sonra çok çok daha iyileri gelir. Bunu istiyorum. Tabii ki daha kaliteli oyuncularla oynadığımı daha çok keyif alıyorsun açıkçası. Tabii lig farkı yapmak istemiyorum ama kaliteli oyuncularla oynadığınızda kendinize gelişiyorsunuz. Daha dikkatli oluyorsunuz, daha konsantre oluyorsunuz maça. Icardi çok büyük bir oyuncu. Böyle büyük oyunculara karşı mücadele etmek benim için güzel bir duygu. Antalya maçı bizim için umarım ilk galibiyetimizi alacağımız maç olur. Onun için hazırlanıyoruz. Tek düşüncemiz o. 3 puan hak ettiğimiz oyunları oynadık ama maalesef 3 puan alamadık. Bu hafta bir 3 puan alıp bir seri yakalamak istiyoruz. Çünkü biz bunu hak eden bir takımız, kaliteli bir takımız, güzel bir aileyiz açıkçası burada. En kısa sürede de 3 puan alıp Antalya maçından galibiyete dönmeyi hedefliyoruz.
Evet, tamam.